Bakalım bugün İstavrit'te neler alacağız. Kapağında durum bu vaziyette. Çünkü kara gözü de bir tane yüklememiştim. Onu da yükleyeceğim. Evet, balıklar fileye doldu. Kara gözler. Evet. Nerede? 3 tane mi?
Ha, 3 tane var.
Bir tane açtım.
Tamam, görüşürüz.
Evet, selamun aleyküm. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Engin ustamız almış. Var 3 tane. Bir de burada 4 tane. Kara göz.
Kaçta aldın bunu? Sabah.
Gözüne bir bakak, kara mı? Karaymış.
Kara kara.
Maşallah. Kara gözümüz sağ olasın. Ben orada ya, geri geleceğim değil mi?
Niye? Korkuyorum.
Tamam, alırım, var idare. Sonra.
Tamam tamam.
Bu dördüncü kara gözümüz. Evet, istavrit de bayağı aldık. Abi kolay gelsin, rast gelsin. Evet, kara gözleri yine yemli midye ile aldılar Engin abimiz ve kardeşleri. Arkadaşları da beraber gelmişler, kalabalık gördüğünüz gibi. Ben atmadım. Kapağında istavrite atanlar da var. Gördüğünüz gibi Unkapanı Köprüsü. Çapari atanlar da var, istavrite atanlar da var. Sardalya'ya rast gelmedim. Şu ana kadar, ileri saatte belki olabilir. Kovamda toplam 2 kiloya yakın şu an balık var. Buradan yaklaşıyoruz. Saat 11.